Abdurrahman Dilipak, hükümetin 15 Temmuz darbesini 4 ay öncesinden bildiğiyle ilgili iddiasıyla ortalığı kasıp kavurmuştu. Dilipak, fırtına koparan tartışmaların ardından bu defa belgesini de yayınladı ve bir bir tarihleriyle ayrıntı verdi. Dilipak ayrıca akrabası olduğunu söylediği Bahçeli'nin ispat etmeyen namerttir sözlerine cevap vererek namertlikten kurtuldum dedi. Gazeteci yazar Abdurrahman Dilipak'ın 15 Temmuz darbe girişimiyle ilgili sözleri tartışılmaya devam ediyor. Dilipak, hükümetin darbe girişimini 4 ay önceden bildiğini ifade etmişti. MHP lideri Devlet Bahçeli meclis kürsüsünden Dilipak'la ilgili ağır sözler kullanmıştı. Abdurrahman Dilipak katıldığı bir yayında 15 Temmuz'la ilgili iddialarının arkasında durdu. Dilipak'ın bu açıklamaları sonrası hükümet cephesinde tepki çekmiş, son olarak Devlet Bahçeli Dilipak için sert ifadeler kullanmıştı. Abdurrahman Dilipak, AK Parti'nin 15 Temmuz darbe girişimini 4 ay önceden bildiğini iddia ettiği bir paylaşım yapmıştı hatırlarsınız. AK Parti'nin darbe girişiminden habersizmiş gibi davrandığını söyleyen Dilipak, sanki FETÖ'cüler darbeye kalkışmamışlar gibi, AK Partililer de sanki darbeden habersizmiş gibi son anda darbeyi halkın yardımıyla bastırmış gibi davranıyorlar dedi. Sosyal medya hesabı X'ten paylaşımda bulunan Dilipak, halkın ne olduğunu anlamadan meydanlara çıktığını söyledi. Hükümetin 4 ay önceden darbe girişiminin olacağını ayrıntılarıyla bildiğini iddia eden Dilipak'ın paylaşımı şöyleydi. Sanki FETÖ'cüler darbeye kalkışmamışlar gibi, AK Partililer de sanki darbeden habersizmiş gibi son anda darbeyi halkın yardımıyla bastırmış gibi davranıyorlar. Oysa hükümet 4 ay önceden darbe olacağını bütün ayrıntılarıyla biliyordu. Halk ne olduğunu bilmeden darbeye karşı meydanlara çıktı. Sonuçta olan bu ülkeye oldu. Yazık ki gerçek çoğu kimsenin umurunda değil. Herkes ötekileri suçlamakla meşgul. Diğer yandan MHP lideri Devlet Bahçeli, kendisinden sadece bir yaş küçük olan Abdurrahman Dilipak'tan ahı gitmiş vahı kalmış diye bahsederek öfke kusmuştu. Devlet Bahçeli o açıklamasında şunları söylemişti. Ahı gitmiş vahı kalmış bir yazar müsveddesi sosyal medya hesabından 15 Temmuz'la ilgili demiş ki, hükümet 4 ay önceden darbe olacağını bütün ayrıntılarıyla biliyordu. Halk ne olduğunu bilmeden darbeye karşı meydanlara çıktı. Sonuçta olan bu ülkeye oldu. Şayet bu şahıs iddialarının ispatını yapmazsa, şerefli bir Türk savcısının huzurunda yazdıklarını tevsik etmezse, dünyanın en namert insanıdır.
Bahçeli'ye isim vermeden verdiği yanıtında Abdurrahman Dilipak, ben bildiklerimle ilgili savcıların zaten bildiği konuları devletimizin savcılarına tekrar anlatabilirim. Ayrıca hakaretvari konuşanlara bugünkü yazımı okumalarını tavsiye ederim ifadelerini kullandı. Dilipak bir başka paylaşımında köşe yazısını paylaştı. Dilipak yazısında sözümde bir yanlış ya da saldırı yok. FETÖ bir darbeye kalkıştı ve devlet, devlet olmanın gereği daha önceden bunu biliyordu. Bırakalım harekete geçsinler ve biz de onları suçüstü edelim dediler. Düşünüyordum, işin içine başka stratejiler girmiş, birileri ayıklanmış ve bu olay bahane edilerek darbeyi bastırma operasyonunun ötesinde bir karşı operasyon yapılmış dedi. Dilipak son açıklamasında darbeyi 4 ay önceden Beştepe'ye haber veren kişiyle konuştuğunu, konuyla ilgili Devlet Denetleme Kurulu Başkanı ile görüşme yaptığını, ihbarı onun da onayladığını söyledi. Dilipak, Doğan Kasadolu'nun ihbar yaptığını belirterek sosyal medyasından hem tarihleri verdi hem de belge paylaştı. Dilipak şunları söyledi. Doğan Kasadoğlu 2012, 2015, 9-3-2016 tarihlerinde CİMER'e darbe ihbarında bulunuyor. CİMER DDK'ya savcılığa gönderiyor. Ama savcılık yetkisizlikle İstanbul'a gönderiyor. İstanbul müştekiyi dinlemeden takipsizlik veriyor. Dilipak bir başka paylaşımında Adnan Oktar ve İsrail bağlantısından hükümetin haberdar olduğunu da şu sözlerle hatırlattı. Yine Kasadoğlu 36-2018'de sabahtaki habere göre Oktar İsrail bağlantısını ihbar etmiş. Bu konuda yeni bir gelişme var mı? Dilipak, Bahçeli'nin ispat etmeyen namerttir sözüne atıf yaparak belgeleri paylaşıp son olarak şunları söyledi. Buyurun da, bu da 2018 tarihli. Bunlar bilinmeyen şeyler değil. Habat, Agartha, 5G, Global Reset bilinmiyor mu? mRNA bilinmiyor muydu? Ya da PCR? Neyse, namertlikten kurtuldum. Bu belgeler yeni geldi, dedi. Dilipak haber vaktindeki köşe yazısında hem Bahçeli'ye cevap vermiş hem de 15 Temmuz'la ilgili kör noktaları böyle anlatmıştı. Bu arada sürpriz bir eleştiri de MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den geldi. Devlet Bahçeli ile Fettahoğulları olarak bir yakınlığımız var. Ben ahı gitmiş vahı kalmış bir gazeteci olarak Fettahoğulları'nın Müftüzadeler kolundanım. Kendi benden bir yaş büyük olduğu için abim sayılır. Ama niye böyle bir açıklama yaptı anlamadım. Danışmanlarına herhalde sormuştur. O gün çıkan yazımda Bahçeli'nin adres gösterdiği yerle ilgili bilgiler var. Bahçeli'nin bu konuda bilgisi olmadığını bilmiyordum. Neyse, olan oldu. Dilerim bundan sonra herkes konuşurken ve yazarken ben de dahil daha dikkatli oluruz. Ben sözümü kimseye hakaret etmeden söyledim ve sözümün arkasındayım. Beni eleştiren birileri diyor ki neden bir hafta önce ya da sonra değil? Yahu ben kaç haftadır bu konuda uyarıyorum, dinleyen mi var? Bir hafta önce zaten yine söyledim de bir hafta sonra da söylesem aynı şekilde yine itiraz edeceklerdi. Hükümetin darbe girişimi planlarından darbeden 4 ay önce haberdar olduğunu ben 3 Eylül 2022'de öğrendim.
Hükümet ve devleti yönetmenin gereği olarak bilmelerinin doğru olduğunu yine belirtiyorum. Kıpırdanmaları var. Bir şeyler olacaktı ama gün ve saatini sadece darbeyi gerçekleştirecek olanlar biliyordu ve devlet de doğal olarak teyakkuzdaydı. Demokrasi nöbeti filan tutmadım. Darbelere karşı olduğum için darbecilere karşı durdum. Hükümete destek de verdim, eleştirdim de. Doğru bulduğum zaman destekledim, yanlış bulduğum söz ve eylemleri eleştirdim. Süreç içinde her yeni bilgi daha önce bildiğim bazı şeyleri yeniden sorgulamama sebep oldu. Darbeyle ilgili bu açıklamayı uzun zamandır yapıyordum. Yeni bir 15 Temmuz senedi devriyesi öncesi bu konu yeni tartışmalara zemin hazırlayacaktı. Herkes kendini haklı görüyordu. Ben gerçeğin ortaya çıkması için aydınlatılması gereken konular olduğuna dikkat çekmek için basit bir uyarıda bulundum. AK Parti ve MHP'nin Darbe Soruşturma Komisyonu'nun siyasi ayağın araştırılmasını reddetmesi bugün gelinen noktada farklı bir anlam kazanıyor. Ben başından beri particilik hiç yapmadım. Erdoğan'a şiir okudu diye ceza verildiğinde meydanlardaydım. Tezkere günlerinde de bu kez dönemin iktidarına karşı meydandaydım. Bende bir tavır değişikliği falan söz konusu değil. Kimsenin suç ortağı değilim. Kimsenin günahının hamalı olmadım, olmayacağım. Beni bilenler bunu bilir. Bu tartışmalar büyürse siyaset sahnesinde yeni Brutus'ler çıkabilir. Troller ya da menfaat çetelerine dikkat. Bu arada kontrollü darbe ifadesini önce FETÖ'cüler söyledi. Kendi darbe girişimlerini örtme çabasının ürünü olan bu tanımlama, kan dökülmesi darbeyi planlayanların umurunda değildi. Halkın memleket müdafasıyla hareket ederek bir şekilde darbeye karşı çıkarken gece yarısından sonra başlaması gereken harekat erkene alınınca şehitlerimiz de oldu. Ben de zaten bu derin hesaplaşmanın faturasını millet ödememeli diyorum. Devlet zarar görmemeli. Bu devlet zarar görürse siz de zarar görürsünüz diye herkesi uyarıyorum. Daha açık olarak ne diyeyim? Erdoğan darbeyi eniştesinden öğrendiyse, İstihbarat Başkanı görevini yapmadıysa niye o koltukta darbeden sonra oturdu ve şimdi de Dışişleri Bakanı oldu diye soruyorlar. Bu sorunun cevabını vermesi gereken kişi ben değilim. Cevabını arayan o kadar çok soru var ki. Şu soru da öyle. Hulusi Akar darbecilerin elindeyken neden serbest bırakıldı? Gerçekler olduğu gibi ortaya çıkarsa cevabını bulamadığımız birçok sorunun cevabı da bulunacak. Numan Kurtulmuş, hukuk uygulansaydı bu insanları 2030'a kadar atamazdık beyanatıyla ilgili düşünceleriniz diye soruyorlar. Böyle bir şey olduysa, söylediyse bunun anlamını ona sormak gerekir. Bildiklerimi dillendirmeden ve bilgi kaynağım şahitlik konusunda kaygı duyarken her bildiğimi açıkça yazmam doğru olur mu? Önemli olan bu bilginin sorumlulara iletilip iletilmediği.
Ben birçok konuyu mesela Bülent Deniz'le istişare ettim. Mesela Soldan Gerçek TV sahibi Ali Tarakçı ile bu konuyu konuştum. Onda bu konuda bilgi var mı diye. Başkalarıyla da konuştum. Benim dile getirdiğim konuların kimlerin lehine olduğu beni ilgilendirmiyor. Bilgi doğruysa babama karşı da olsa, düşmanımın lehine de olsa ben adil şahitlik yapmaya Allah'a söz verdim her Müslüman gibi. Ve ben sözümde duruyorum. Sözünde durmayanlar düşünsün. Allah öyle buyurdu. Bir kavme olan düşmanlığınız sizi onlar hakkında adaletsizliğe sevk etmesin. Erol Olçok konusu da tartışılan bir konu. Hanımından bazı şeyleri dinledim. Başka kaynaklardan da çok daha farklı şeyler duydum. Ama teyit edemediğim bilgiler bunlar. Adil Öksüz'ün serbest kalması tek örnek değil. Asya Finans'a 100 lira yatıran KHK ile gitti. Bankanın yöneticisi bir kamu kurumuna başkan oldu. Her darbede bir takım dış mihraklar, bir takım derin iç mihraklar vardır. Global sistem aynı ülkenin çocuklarının kanları ve gözyaşları üzerine kendine iktidar ve servet üretmek için içeride ve dışarıda sorun çıkartır. Dünkü yazımın başlığında da belirttiğim gibi, gerçek herkes için en iyi olandır. Ve 15 Temmuz'dan hemen sonra canlı yayınlarda yaptığım açıklamalarda darbe girişimini görüp hiçbir çağrı gelmeden meydanlara çıkanlar altın, çağrı yapıldıktan sonra çıkanlar gümüş madalya sahiplerdir dedim. Halkın tavrı ve refleksini hiçbir zaman sorgulamadım, alkışlamadım. Yine CHP'lilerin dediği gibi FETÖ darbesi yok. İktidar kendi başına böyle bir darbe organize etti demedim, demiyorum. Dün sordum yine soruyor, suali mukadderlere cevap arıyorum. Darbe gerçekleşseydi darbeciler kimleri vali ve kaymakam yapacaktı? Kimler emniyet müdürü, jandarma komutanı, garnizon komutanı olacaktı? Kimleri tutuklayacaktı ve yeni bakanlar kurulu ve stratejik kurumların başına kimleri atayacaklardı? Bunları herhalde sonradan belirleyecek halleri yoktu. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.